بذكر الله ترتاح القلوب.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Meryem suresinin 45. ayetinde haber veriliyor ki İbrahim Aleyhisselam babasını şirk koşmamaya, Allah'tan başkasına ibadet etmemeye davet ederken ona son olarak şöyle söylemiş. Estaizu billah. Ya ebeti inni ahafu en yemesseke azabun minerrahman. Ey babacığım, ben sana Rahman'dan bir azabın dokunmasından, değmesinden korkuyorum. Eğer bu hal üzere, küfür üzere ölürsen tevbe etmeden sana Rahman'dan bir azabın değmesinden korkuyorum. Burada şu dikkat çekiyor. Allah'ın azabı zikredilirken Allah Teala'nın Rahman ismi zikrediliyor. Yani Allah'ın azabına uygun bir ismi değil de Rahman ismi zikrediliyor. Burada bir uyumsuzluk gözüküyor değil mi? Bakın kardeşlerim, bizler şuna iman ediyoruz ki Kur'an-ı Kerim'de hiçbir lafız gelişigüzel seçilmemiştir. Hiçbir kelime boşa kullanılmamıştır. Haşa. Her biri bir hikmetle yerleştirilmiş. Bakın kardeşlerim, bu işkale cevap olarak ilk başta diyoruz ki bu ayetin içerisinde zikredildiği sure, Meryem Sûresi, Rahmet suresidir kardeşlerim. Subhanallah. Bakın, Meryem Sûresi kısa bir sure, 7 sayfadan oluşuyor. Bu kısa süre içerisinde tam 16 kere Rahman ismi zikrediliyor. 16 kere Rahman ismi zikrediliyor. Mesela Kur'an'ın en uzun suresi Bakara suresinde bile bildiğim kadarıyla bir defa zikrediliyor. Hatta Kur'an'da Rahman isminin en çok zikredildiği sure Meryem suresidir. Ve bir de rahmet kelimesine baktığım zaman rahmet, Rahman kelimesinin kendisinden türediği rahmet kelimesi Meryem suresinde 4 defa zikrediliyor. Ve kardeşlerim, bu sure rahmetle başlıyor ve sonda rahmetle biten bir sure. Nasıl başlıyor sure? Estaizu billah. Kaf, ha, ya, ayn, sad. Zikru rahmeti rabbike abdehu Zekeriya. Rabbinin kulu Zekeriya'ya rahmeti diyor. Bak, zikru rahmeti rabbike abdehu. İkinci ayette bu geçiyor. Sonra Meryem Suresinin son ayetlerine geliyorsunuz. Sondan iki önceki ayette de buyuruyor ki Allah Azze ve Celle innellezîne âmenû ve amilu's salihâti seyec'alu lehumur rahmanu vudda. Bak, Ar-Rahman seyec'alu lehumur rahmanu vudda diyor.
Ve bakın bu surenin başından sonuna kadar okuduğunuz zaman da rahmetle dolu bir sure olduğunu görüyorsunuz değil mi? Zekeriya Aleyhisselam'a indirilen Allah'ın rahmetleri, ikramları, lütufları, ardından özellikle surenin ismini kendisine ötürü aldığı Meryem Aleyhisselam'a Allah'ın lütufları, ikramları, ona indirilen rahmetler ve ardından bir takım peygamberler zikrediliyor, onlara indirilen rahmetler. Yani bu sure rahmetin çok yaygın, hatta en yaygın olduğu sure olduğu için dolayısıyla ilk olarak diyoruz ki bu ayette hani Rahman isminin zikredilmesi sureye münasip olduğu için Rahman ismi zikredilmiştir. Bu birincisi. İkincisi kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın babasına karşı kullandığı, şimdi açıklayacağımız üslup, çok güzel bir üslup kullanıyor. Bu işte Rahman isminin zikredilmesine de uygun. Bakın ne diyor? Ben sana Rahman'dan bir azabın en yemezseki azabın. Bak mes kelimesini zikrediyor. Rahman'dan bir azabın dokunmasını, mes, değmesinden korkuyorum diyor. Bak. Şöyle demiyor mesela en ye'tiyeke azabun minerrahman. Allah'tan bir azabın sana gelmesinden, hani başka ayetlerde Allah'ın azabının gelmesi denilir ya, gelme kelimesi. Gelme kelimesini kullanmıyor da mes, sana Allah'tan bir azabın dokunması, değmesinden korkuyorum. Bakın bu ifadede ne var? Bir hafiflik var, yani hafif bir azap, az bir azap manası içeriyor. Tabii şunu söyleyelim. Yani mes kelimesi içerisinde kullanıldığı cümleye göre yani şiddetli bir azabın isabet etmesi manasına gelebilir ama Kur'an'da da zaten bunun örnekleri var ama burada bu makamda tam tersi manası. Şimdi açıklayınca zaten anlaşılacak. Şimdi bakın normalde şimdi babası Allah'tan başkasına ibadetten şirk koşan birisi. Şimdi biz biliyoruz ki o hal üzerine ölse ona şiddetli bir azap gelmeyecek mi? Ama bak buradaki ifade bir hafif az azap vardı değil mi? İşte İbrahim Aleyhisselam özellikle babası olduğu için o, hani müşrik de olsa ama babası olduğu için ona olan rahmetinden, ona karşı olan yumuşaklığından, o dürtüyle böyle bir ifade kullanıyor. Subhanallah. Zaten cümlenin başında da ona nasıl hitap ediyor? Tabii önceden de dört daha cümle söylüyor. Bu ayetin öncesinden dört cümle ile ona davet yapıyor. Her birinin başında ya ebeti var. Ey babacığım, ey babam var. Yani şefkatle, nezaketle hitap ediyor yani. Ve kardeşlerim İbrahim Aleyhisselam ne diyor? En yemesseke azabun minerrahman. Rahman'dan bir azabın sana isabet etmesinden korkuyorum. Yani şöyle diyebilirdi. En yemesseke azabullah. Allah'ın azabının, Allah'ın azabı ifadesi değil mi? Sertliği, kuvveti, şiddeti ifade eder. Ha burada Rahman'dan bir azabın, Allah tarafından bir azap, Allah'ın azabından bir şey, az bir şey.
Bunu ifade ediyor. Ve bir de bakın inni ahafu diyor. Ben Allah'ın azabının sana demesinden korkuyorum diyor bakın. Korkuyorum. Yani kesin eğer bu hal üzerine ölürsen Allah'ın azabı sana gelecek diye kesinlik ifade eden bir kelime kullanmıyor. Zan ifade eden, korkuyorum, böyle bir endişem var diyor. Burada da bak kullandığı yumuşaklığı, rahmeti görüyorsunuz değil mi? Yani böyle söylüyor ki yani babasının kalbinde böyle bir rahmet hakkı kabul etmeye bir açıklık olsun ki şirki terk etmesi daha kolay olsun. Ama kesinlik ifade eden bir kelime kullansaydı belki o zaman bundan dönmesi daha zor olabilirdi. Yani ikinci olarak da diyoruz ki İbrahim Aleyhisselam'ın babasına kullandığı bu yumuşak, bu güzel, nezaketli, şefkatli üslup Rahman ismine nedir? Münasiptir. Üçüncü olarak burada şuna işaret var. Rahmet cezalandırmaya, azap etmeye her zaman aykırı değildir. Bu ikisi bir arada bulunabilir. Değil mi? Rahmetli olan, yumuşak olan bir kimse bazen birisini cezalandırabilir. Ama bu onun rahmetinden ötürüdür. Bazen azap, ceza, rahmet olabilir değil mi? Bunun mümkün olduğuna bir işaret var. Nitekim çocuklarımızı değil mi? Terbiye olsunlar diye onları edeplendirmek için bazen cezalandırıyoruz. Buna bir işaret edilmesi için de Rahman ismi zikredilmiş de deniliyor. Ve son olarak kardeşlerim, Rahman isminin zikredilmesi burada Allah'a ortak koşmanın, şirkin Allah katında çok büyük bir cürüm olduğunu da gösteriyor. Yani Rahman'dan bir azabın, yani o Rahman, yani bütün mahlukata rahmet eden anlamına geliyor değil mi? Rahmeti her şeyi kapsamış olan Allah seni rahmetinden mahrum bırakıyorsa, eğer azap sana değebilecekse bu gösteriyor ki bu işlediğin cürüm, bu şirk Allah katında çok büyük bir cürüm ki o Rahman olan Allah'ın azap etmesine engel olmuyor. Rabbim Azze ve Celle özellikle şöyle bir asırda şirkin pek çok türlüsünün yayıldığı şu zamanda bizlere şirkin her türlüsüne düşmekten muhafaza etsin. Eğer düşmüşsek de tevbe etmeyi, tevhid üzere ölmeyi bizlere nasip ve müyesser kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.